Gideceğimiz bu oteli biliyor musun sen?
Tabii tabii biliyorum. Daha önce kalmıştım o otelde birkaç kez. Daha güzeli ne biliyor musun? Sponsor oluyor bize. Para vermiyoruz. Ya.
Sen daha önce kimlerle kaldın bakayım bu otelde?
Nasıl? Yok canım öyle değil. Yani toplantı için gitmiştik. Tamam mı? Akşama kadar kaldık, gecenin bir yarısına kadar. Alkol de var bünyede tabii. Ne yapalım biz de? Yatalım dedik otelde. Aklından geçirdiğin gibi bir şey değil.
Sen benim aklımdan geçeni nereden biliyorsun?
Hayda.
Sen bana yalan söylüyorsun değil mi?
Hayır tatlım, yalan söylemiyorum sana ya. Yok öyle bir şey ya.
Yok yok, sen bana yalan söylüyorsun ya. Yalan söylüyorsun sen bana.
Değil tamam, yalan söylüyorum ben sana. Tamam mı? Beğendiğim kızları otele atıyorum. Oldu mu şimdi? Keyfin yerine geldi mi?
İnanamıyorum sana ya. Sana inanamıyorum. Yani senin başka kızları götürdüğün otele beni de mi götürüyorsun?
Ya öyle bir şey yok.
Var efendim var. Demek senin için başka kızlardan hiçbir farkım yok öyle mi? Bana bak, otelde benim yanıma bile sokulmuyorsun. Gider gitmez de kendime başka bir oda bulacağım, tamam mı?
Tövbe estağfurullah.
Bak yavaş git yavaş, sarsmadan.
Tövbe tövbe.
Bak tümsek var. Orada tümsek var. Dikkat et tümseye. Dikkat et tümseye. Oha bir oha.
Hay ağzıya sağlık Hamiyet.
Oğlum yavaş sür şunu. Çocuklar var.
Kusura bakma hanımım. Ya sen de bir susay.
Tövbe estağfurullah. Sen önüne bak. Önüne bak. Araba kullanıyorsun.
Hadi biz cüce oynuyoruz da. Senden cüce mi olur Fettah?
Fettah lafı yok. O da cüce başı olacak.
Ben hele bir cüce başı olayım, ilk mısıyı kovacağım.
Saçma ama altı cüce olur mu hiç?
Bir tanecikten hiçbir şey olmaz.
Şu Pamuk Prensesi oynayacak karının adı neydi?
Mehtap Susamış.
Mehtap Susamış.
Eski güzellik kraliçesiymiş.
Kraliçe.
Düşün yani, benimle oynayacak güzellik kraliçesi. Yani benim karşımda kim var? Ama sen beni beğenmişsen.
Buy. Tamam bu mu?
Ne oldu, beğenmedi?
Allah Allah. Allah seversen bunun neresi pamuk be? Çırçıra alsam makine kabul etmez bu karıyı. Şu hale bak. Bu kardan ancak bulaşık bezi olur. Hatta olur sana yer bezi ha.
Ne oluyor ya?
Oğlum yavaş biraz.
Ulan öldürecek mi sen bizi?
Ağam ya öne geç ya da direksiyona geç, yoksa ben ineyim yani ha. Söyleyeyim.
Beyefendi rahatsız olmuş benden. Hadi açıyorum. İniyorum. Aç arka kapıyı. Allah Allah. Tamam iniyorum. Aç arka kapıyı da öne bineceğim. Maho! Maho!
Hamiyet kaldı ya. Oğlum ne yaptın?
Arkadan alırlar hanımım.
Saçmalama ulan, delirdin mi?
Delirtti ağam, delirtti beni. Anladın? Delirtti yani. Tövbe estağfurullah ya.
Allah seni bildiği gibi yapsın diyeceğim ama daha ne yapsın be adam be.
Aa, Hamiyet?
Ali Bey, Ali Bey! Allah'ım!
Alsana.
Ya artık geçti, boş ver, Bülent alır.
Vallahi Bülent Bey, Bülent Bey, Bülent Bey dur, Bülent Bey!
Aa Hamiyet değil mi o?
Hah. Allah'ım ya. Ay, Allah razı olsun senden Bülent kardeş. Oh.
Ne oldu?
Ay, Teba bu vicdansızlar almadılar beni, bıraktılar. Ay.
Vardır bir bildikleri.
Aşk olsun sana Bülent Bey. Vallahi aşk olsun ya.
Nerede kaldılar?
Aradım Ali abi. Yaklaşmışlar.
Mehtap Hanım demek ki bu ha. Hı. Yanındaki kim acaba?
Uzatmalı sevgilisi.
Mafyamış diyorlar.
Kalsaydın keşke.
İşim gücüm var kızım. Bekleyemem başında.
Ama niye? Çok da meraklıydım sanki. Kalmasan kalma.
Bana bak Mehtap. Set set diye tepinip durdum. Aha sana set. Edebinle otur. Rezalet çıkartma. İçkiden uzak dur. Vallahi dinime imanıma yoksa sıkarım bacaklarına.
Ah, sıkarmış. Sıkar biraz. Sevsinler. Şu ayılığı bırak artık ağzı. Bırak. Şu sanat camiasına adapte ol.
Abi çok güzel. Abi denize mi girsek, havuza mı girsek?
Çocuklar, çocuklar yavaş. Kime diyorum ben ya? Of, Ali, bunca çocuğun sorumluluğunu aldık, yine başımıza bir iş gelecek ya.
Bir şey olmaz başlarında Sinem ablaları varken.
Ya sen ne aşağılık bir adam oldun ya. Hayret bir şey. Tatili diye getiriyorsun, iş kakalıyorsun.
Ha, çocuklar malzemeler bagajda.
Ben Eko'da almaya gidiyorum.
Eko'da mı? Sen bilirsin.
Yazıklar olsun emeklerimiz.
Ne oldu? Patlattınız mı kabağı?
Onun tipin bir şey ağam.
Hadi oradan. Elime yüzüme bulaştırdım, kızı üzdüm demeyi de.
Ben bir bavullara bakayım ağam.
Boş adınız var mı?
Sakin hey. Kime diyorum ben?
Merhabalar, hoş geldiniz tekrar.
Merhaba. Ay sizi arkadaşımla tanıştırayım Hazım Bey.
Merhaba, memnun oldum.
Pek memnun oldum Ali Bey kardeşim. Siz geldiğinize göre artık bana ihtiyaç yok. Ha? Mehtap Hanım size emanet.
Merak etmeyin.
Sağ solu kırmayın, tamam mı? Dikkatli olun biraz.
Tamam hocam, biz seti kurmaya başlıyoruz o zaman.
Tamam, ben yukarıya çıkacağım şimdi. Yerleşeceğim odaya, sonra aşağı ineceğim. Siz de biraz acele edin hadi, çabuk çabuk.
Ben bir resepsiyona kaydımı yaptım. Sinem! Ne oluyor ya?
Ne demek ne oluyor? Hayret bir şey. Senin eserin bunların hepsi.
Benim de eserim, Senin de eserin bunlar.
Evet. Vallahi ben bilmem, ben başı demiyorum. Zaten otelin spası da varmış.
Varsa?
Varsa al bakalım sana hayatta çocuklarınla başarılar, mutluluklar hayatta, tamam mı?
Ya! Ya Hamiyet gözünü seveyim. Topla şunları Allah aşkına topla.
Memo Can.
Vur ağzını iki tane ya.
Mehtap Hanım, saygılar. Ben Maho.
Siz benim prensim olmalısınız. Çok memnun oldum.
Estağfurullah. <laughs> Mehtap Hanım, o şeref bize ait. Ne kadar da yakından güzelmişsiniz.
Hatun budalası. Hatun budalası.
Aa, pek de güzel bir otelmiş ha.
İyi oldu geldik buraya. Oğlan sağ olsun bizi de düşünmüş.
Eksik olmasın. Bir de kalın kafalılık etmezse. Maho!
Buyur ağam.
Ya Maho, arabada gözlüğü unutmuşsun. Bir getir bak.
Ağam, tamam ben giderim alırım ama bir arkadaşla göndersek.
Sen niye getirmişsen?
Ağam bilirsen setten bekliyorlar. Setten bekletmek bizim meslekte çok ayıptır. Onun için müsaade eyle.
Ulan senin mesleğine başlarım. Allah Allah ya. Daha çekime girmeden havaya girdi hayvan oğlu hayvan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.